Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere panda bitkisinin bakımı ve çoğaltılmasından bahsedeceğim. Diğer adı kalanchoe tomentosa. Bu bir sukulent türüdür arkadaşlar. İyi bakıldığında 90 santime kadar uzayabiliyor. Büyüdükçe gövdesi şu şekilde, böyle görüyorsunuz, daha küçük bu. Büyüdükçe gövdesi odunsu oluyor. Yani gördüğünüz gibi kadifemsi, yanık bir yapısı, yaprağı vardır. Bu arkadaşlar diğer türlere göre biraz yavaş büyüyor. Kolay kolay da çiçek açmıyorlar. Yani ben çiçek açtığını pek görmedim. Doğal ortamında çiçek açıyormuş ama. Bunlar arkadaşlar aşırı soğuklardan bu bitkiyi korumalıyız. Evde bakacaksak eğer aydınlık bir yerde, yani hava alacak bir yere konumlandırmalıyız. Çünkü zaten yavaş büyüyen bir bitki, istediği şartları ona vermezsek hiç büyümeyebiliyor, yani zaman kaybı olabiliyor. Dışarıda balkonda daha çok hava esinti, havadar bir yerde biraz daha gelişimi hızlı oluyor. Yakıcı güneşi bu arkadaşlar sevmiyor arkadaşlar. Çünkü yarı gölge bir yer ve açık yerleri daha çok seviyorlar. Bünyelerinde, daha önce dedim zaten sukulent türü olduğu için bünyelerinde su barındırdıkları için sulamayı pek sevmiyorlar. Sulamasını toprağı bir şeyle böyle şuradan bir çöp şiş olur, bir plastik kaşık, çatal sapı olur. Şuradan bastırıp çıkardığımız zaman ıslak değilse, kupkuruysa sulamalarını toprağı kurudukça yapmalıyız. Toprağı arkadaşlar gördüğünüz gibi bendeki kaktüs ve sukulent toprağı bol perlitli, geçirgen bir toprak tercih etmeliyiz bunlara. Mesela bitkimizi aldık. Ben bunu sizlere göstermek için küçük boyunu daha dün aldım. Mesela bunu aldığımızda altına bakacağız. Şimdi dökülmesin. Altına baktığımızda kökleri dışarıya çıkıyorsa bu arkadaş diyor ki beni büyük bir saksıya al demek istiyor. Eğer toprağı dışarıdan çıkmıyorsa veya toprağı güzelse, bu şekilde geçirgense yani hiç dokunmuyoruz. Bunu yarı gölge, havadar bir yere bırakıyoruz. Kökleri dışarıya çıkınca sadece saksısını bir boyut büyütüyoruz. Öyle çok büyük saksılara da almıyoruz. Hiçbir bitkimizi, kaktüs olsun, diğer bir bitki olsun, dışarıya almıyoruz. Direkt de saksısını, toprağı iyiyse direkt saksısını da değiştirmiyoruz. Çünkü daha yeni yerine adapte olması gerekiyor. Yeni ortamına alışması, sıcağına, havasına, güneşine alışması gerektiği için bu şekilde konumlandırıyoruz onu güzel bir yere.
Çoğaltılmasına gelecek olursak arkadaşlar, dalından çoğalırlar. İlkbahar yaz aylarında çoğaltmak daha uygundur. Yaprağından da çoğalabiliyorlar ama yaprağından biraz uzun sürüyor. Yani gelişimleri zaten yavaş bu bitkilerin. Yaprağından çoğaltırsak da daha uzayacak bu zaman. Eğer bu şekilde ağaç, odunsu bir bitki elinize geçerse, şuradan benim bitkimde de size göstereyim. Şu şekilde yan dalları çıkıyor şuradan. Şuradan siz de görün. Bir de bu taraftan yan dalı çıkıyor. Bu yan dallar şu şekilde büyüdüğü zaman o yan dallarını kesip direkt toprağa gömerseniz daha hızlı köklenecektir. Yani daha bu şekilde bir panda bitkisi elde edeceğiz. Yapraktan çoğaltması da arkadaşlar küçük yapraklardan çoğalmıyor bu. Yani daha şu şekilde mesela siz de görünce anlarsınız. Böyle büyük, daha gelişimini tamamlamış anaç bir yapraktan çoğaltırsak mesela şunlar olmaz. Baktığım zaman mesela bu olur. Bunu böyle mesela şunu şuradan aşağıya doğru yavaşça koparıp toprağın üzerine koyarsanız toprakta çoğalacaktır. Eğer toprakta köklendirmeyi benim gibi başaramıyorsanız bu şekilde düzeneye koyuyorum. Suya değmeyecek şekilde görün siz de bunları. Böyle daha hızlı kökleniyor. Görüyorsunuzdur umarım. Şu şekilde köklendi. Böyle köklendikten sonra arkadaşlar tekrar bunu bu şekilde toprağa ekerseniz buradan küçük bir şöyle küçük küçük büyümeye başlayacaktır. Yapraktan çoğaltılması da bu şekilde. Bunu daha önce koydum. Bunları daha sonra suya koydum. Bunu toprakta. Bunu ilk kez sizlerle bir çıkarayım bakayım köklenmiş mi? Aha. Bunlar daha yeni yeni köklenmeye başlamış arkadaşlar. Yani şunun boyutuyla onun boyutu bir mi? Bu suda köklendirdim. Yani suya değmeyecek şekilde, nemini sadece alacak şekilde köklendirdim. Bu da toprakta köklendirdiğim panda bitkisinin yaprağı. Siz hangisini tercih edersiniz bilemiyorum. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu deneyebilirsiniz. Şu şekilde göstereyim size. Evet arkadaşlar. Yapraktan çoğaltılması da bu şekilde. Bunun kökleri biraz daha büyüdükten sonra bunu direkt böyle toprağa ekeceğim. Bu zaten topraktaydı. Bunu tekrar yerine koyacağım.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sormak istediğiniz veya benim unuttuğum bir şeyler olursa anlatmayı unuttuğum, bana yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Size hemen dönüş yapacağım. Videomu beğendiyseniz beğendi butonuna basıp abone olmayı unutmayınız. Gerçekten sizler için çok emek veriyorum. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.